36,5. Ateşiniz normal müdürüm.
Hı hı. Sağ ol Emine.
Güzel.
Ne demek? Selin komiserim?
Evet. Bak bakalım Emine.
Baba, bu işi bu kadar ciddiye almamız gerekiyordu zaten.
Almak zorundayız. Hepimiz.
Sağ ol canım.
Bu kontroller her sabah yapılacak, tamam mı? Mesut'la Arda da adliyeden dönünce onların da kontrolü yapılacak. Emine atlama, tamam mı?
Baş üstüne müdürüm.
Kendini iyi hissetmeyen, ateşi olan, halsiz olan, mesaiye falan gelmiyor, tamam mı? Engin, sen de takip et ekibin durumunu.
Hı hı. Tamam baba.
Emine, arkadaki arkadaşların da ateşini bir kontrol etsene.
Baş üstüne.
Hadi.
Sıraya girelim.
Bu iş ciddi çocuklar.
36,5.
Evde de böyleyiz. Sıkı yönetim.
Ya iyi yapıyor bence. Haklı yani Rıza baba.
Öyle mi diyorsun?
Yani şimdi Ali'cim canımsın ama çok sokulmadan mı şey yapsak? Sosyal mesafe biliyorsun.
Vay arkadaş. Vay.
Doğru söylüyor. Yok artık böyle birbirimizin dibine girmek. Alışın buna.
Gel. Müdürüm. Hüseyin'in ateşi çok yüksek. 38,5.
Anam.
Hüseyin, hemen revire gidiyorsun. Bana da haber ver, tamam mı?
Tamam amirim. Haber vereceğim.
Sen de takip ediyorsun. Herkes dikkatli olacak.
Günaydın millet.
Heh Hüsnü.
Ne haber Hüsnü?
İyi.
Başkomiserim günaydın.
Günaydın kızım. Çek, çek şunu burnumun dibinden. Ne oluyor ya?
Ateşine bakacak Hüsnü. İtiraz istemez. Bak kızım.
Ya abi virüse karşı önlem alıyoruz. Bırak da yapsın kız, biliyorsun vaziyeti.
Burada da mı ya? Ya evde nefes aldırmıyorlar zaten.
Bir süre böyle kardeşim, ne yapalım?
Büyük küçük ayırmıyoruz. Evde, burada, her yerde. Hadi bak kızım.
Ah.
Heh.
İyisin maşallah başkomiserim.
Heh.
Bir de çay getirsen daha iyi olacağım Emine. Hadi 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 hadi. Çekil başımdan.
Baş üstüne.
Beyza kolonya. Abi kolonya.
Başkomiserim.
Ne yaptı bizimkiler?
Mesut'la Arda Nedim'i adliyeye sevk ediyorlar. Halledip gelecekler.
Nedim'i uğurluyoruz bugün ha. Bitiyor yani.
Bitsin diye ne lazımsa yaptı usta.
Orası.